Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz yulafı anlatmak istiyorum. Yulaf süper süper bir gıdadır. Bu gördüğümüz yulaf inanılmayacak kadar etkili bir mekanizma ve tohuma sahiptir. Videoların altına yulafla ilgili yirmi iki tane soru geldi. Ve bu soruların hepsini topladım. beş altı dakikalık bir video hazırlayıp soruları gruplandırdım. Gelen sorular yüz gram yulafta neler var? Her gün yulaf yenebilir mi? Yulaf çiğ olarak tüketilebilir mi? Yulafın mineralleri nelerdir? Yulafın vitaminleri nelerdir? Yulaf gerçekten kilo vermeye kimyası olarak uygun mudur? Yulaf çocuklara verilebilir mi? Çocuklar yulafı kullanılabilir mi? Yulafın faydaları nelerdir? Haydi başlıyoruz. İlk sorudan başlayalım. yüz gram yulaf on iki nokta beş gram protein içerir. yüz gram yulaf altmış üç nokta otuz gram karbonhidrat içerir. yüz gram yulaf beş buçuk gram lif içerir. Ve yine yüz gram yulaf yedi gram doymamış yağ içerir. Peki vitaminlerine geldiğimiz zaman A, D ve E vitamini içerir. Yulaf yıldız B vitaminleri içerir. Ne içerir? B bir içerir, B iki içerir, B altı ve B on iki gibi harika vitaminler içerir. Peki çok fazla kimyaya boğmayayım ama minerallerinden bahsedeyim. Magnezyum içerir, mangan içerir, kükürt içerir, fosfor ki bakır içerir, florür içerir ve bizim birçok sağlığımıza katkı koyan demir ve çinko içerir. Ve bu anlamda özellikle yulaf tam bir lif yumağıdır. Ve bu lif yumağı bizim tokluk hissimizi uzun süre devam ettirir, devam ettirir. Yulafın en büyük kritik olaylardan bir tanesi de diyet lifi içermesidir. Ki biz buna beta glukan deriz. Beta glukan aldığımız zaman kolesterolümüz aşağı iner ve kolesterolümüz aşağı inince de kalple ilgili rahatsızlıklarımızı büyük derecede önlemiş oluruz. Beta glukan yavaş yavaş mideden geçer ve bu yavaş yavaş mideden geçerken glikoz değerlerimiz düşer. Özellikle tip iki yaşayanlar için özellikle yulaf yıldız bir gıdadır. Yulafın hem mideden hem bağırsaktan beta glutenle beraber yavaş yavaş seyretmesi kabızlığa da son derece güzel bir alternatif gıdadır. Yulafın hem lif yapısı hem de antioksidan özelliğiyle beraber kan basıncını büyük oranda azaltır ve yulaf ezmesi çocuklardaki astımı önler. Onun için çocuklar dört beş yaşını bulduktan sonra günlük olarak gıdalarının içine sütle, yoğurtla beraber özellikle yulaf ezmesini annelerin vermesini ben rica ediyorum. Peki günlük ne kadar yulaf tüketebiliriz? Günlük sekiz yemek kaşığı yulafı çok rahat tüketebiliriz. Ama vücudumuzda herhangi bir kilo sorunu yoksa, vücudumuz dengeli ise, bir rahatsızlığımız yoksa üç kaşık günlük yulaf iyi bir dozdur. Bir kaşık yulaf otuz beş kalori, iki kaşık yulaf yetmiş kaloridir. Her gün yulaf yenebilir mi? Evet, her gün yulaf çok rahat tüketilebilir. Çünkü düzenli yulaf tükettiğimiz zaman kilo problemimiz dengeye oturur, kolesterol dengeye oturur, şekerle ilgili kanımızdaki regülerle dengeye oturmuş olur. En kritik sorulardan bir tanesi de yulaf ezmesi çiğ tüketilebilir mi? Yulaf ezmesi çiğ tüketildiği zaman hoş olmaz. Çünkü asıl tüketim yoğurtla sütle olduğu zaman, karıştırdığımız zaman beş dakika beklediğimiz zaman lif aktif hale gelir. Ve bunu aldığımız zaman çok hızlı tokluk hissederiz. Onun için ben özellikle yulaf ezmesini mutlaka yoğurt ve sütle beraber tüketilmesini istiyorum. Çünkü midedeki bütün mineraller, vitaminler ve biyoaktif maddeleri bizim bünyemize çok kolay geçmektedir. Yulaf ezmesi mutlaka mutlaka ıslatılmalıdır. Evimizde sütümüz yok, yoğurdumuz yok. En azından büfeden bir su alıp ya da maden suyuyla beraber mutlaka ıslatılması gerekir. Çünkü yulaf ıslatıldığı zaman, yoğurt ve sütle buluştuğu zaman içinde bulunan üç yüz otuz altı tane biyoaktif madde harekete geçer. Ve yulaf vücudumuzda altı yüz doksan sekiz tane aktiviteye dahil olur. Yulaf bu anlamda yıldız tohumdur. Yulaf bu anlamda süper gıdadır ve içindeki tüm maddeleri saysam yedi sekiz dakika alır. Ama bulursam bir görsel afiş var, son derece ilginç. Onu da ben yukarıya özellikle koyayım ki bir baktığınız zaman afişte durumdaki yulaftaki mineral, vitamin ve biyoaktif maddelere inanamazsınız. Peki yulafı tat anlamında zorlanır isek mutlaka kuru üzüm, Kuru kayısı, kuru incir ya da kuru dutla beraber tüketebiliriz ama yulafın içine lütfen çikolata, şeker ve aroma tatlandırıcısı koymayın. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin. Otadamı kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğimiz bir doğru video bütün sağlığımızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.